Evet Sayın Muhtarım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Bostancı Muhtarı Raif Koykaç. Yeni muhtarım. Daha işte 3 ay oldu. İşte bayanlar için kadınlarımıza bir şenlik yaptık. Çok güzel geçiyor. Bugün ikinci günümüz. 21-22'di. Her şey doğal. Her şey kendi bayanlarımızın, kadınlarımızın yaptığı ürünler. Çok güzel.
Bunların hepsi el emeği değil mi?
Hepsi el emeği, hepsi el emeği, hepsi kadınlarımızın birebir kendi yaptığı ürünler.
Peki bu geleneksel birinci mi oluyor? Daha önce var mıydı köyde?
Bu ilk daha birinci Bostancı Şenliği adında, bu sene ikinci. İnşallah seneye her sene yapmak istiyoruz. Daha güzel.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben muhtarın eşiyim.
Evet. Ve ilk bu sene birinci oluyor değil mi?
Evet, ilk defa böyle bir şenlik düzenliyoruz. Hepsi orijinal, temiz, doğal.
El emeği.
Boş el emeği, boşnak, boşnak genelde boşnak ağırlıklı.
Boşnak.
Boşnak böreği, boşnak kurabiyesi, boşnak mantısı, boşnak hepsi yani hoşmedik.
Şöyle diyelim, o zaman Küçükköy'deki şenlikler gibi bu da geleneksel artık devam edecek.
Aynen, aynen. Evet, geleneksel devam ettirmeyi düşünüyoruz inşallah Allah nasip ederse.
Peki, teşekkürler.
Herkesi de bekliyoruz.
Sağ olun. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben de muhtarın büyük kızıyım.
Evet.
Yani köyün böyle bir şeye ihtiyacı varmış gerçekten ve herkes çok mutlu. Devamı gelecek inşallah daha güzelleri.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar, sağ olun.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, merhaba. Ben Emine Arda. Bostancı Muhtarı Raif Koykaç'ın yeğeniyim. Biliyorsunuz Bostancı Boşnak Köyü, Küçükköy gibi. Şenliklere katıldık, geldik. Her şey çok güzel, doğal, el emeği hepsinin.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Adalet ben. Ben de öncelikle Raif Bey'e, muhtarımıza ve çok teşekkür ediyoruz ve bizi desteklediği için Sayın Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ederiz buradan. Evet, hepsi el emeği, benimkiler de el emeği. Tek tek elimizle yaptık, göz nurumuz.
Bunlar kabaktan yapılıyor değil mi?
Evet, su kabağından yapılıyor. Çantalarımız var, bunlar da el emeği. Gördüğünüz her şey el emeği yani. Biz kadınlar evde boş dururken hem diyelim katkı yapalım mutfağımıza.
Peki,
Ufak da olsa bir katkımız olsun. Hem hobi amaçlı yapıyoruz.
şimdi bunları yapma süresi başlıyorsunuz.
Evet.
Kaç ay ya da kaç gün ya da kaç hafta, kaç aylar sürüyor?
Yani aslında o kadar uzun değil. Yani mesela bir kere ham kabağı alıp temizliyoruz önce içine. Ondan sonra güzel bir desen çiziyoruz. Ondan sonra dramer makinalarımız var. Onlarla deliyoruz tek tek. Yani oturdum ben yapacağım bunu deyince 2 günde yapılabiliyor.
Peki.
Sabah oturuyorsun mesela akşama kadar diyelim. Derisi günü de 2 günde bitirebilirsin.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Zaten köyümüz hani yüzde yarısı Boşnak kültürü olduğu için, Boşnak olduğu için seneye öyle bir şey düşünüyoruz, evet.
Peki Sayın Muhtarım, son olarak söylemek istediğiniz var mı?
Seneye herkesi bekliyoruz. Seneye 3 gün yapmak istiyoruz. İnşallah hayırlısıyla.